Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor'umuzun Act 1'ini çekiyoruz. Arkadaşlar, en yeni sürümdeyiz. Yani 1 yok 2 3 9 yok. 2 3 6 mıydı? 2 3 8 miydi? Öyle bir sürümdeyiz arkadaşlar. Kaydık. Buraları biraz keseceğim arkadaşlar çünkü çok şey oluyor, çok vakit kaybediyoruz.
Senin burada ne işin var? Yakaladım seni.
Biz amca en yeni sürüme geldik. Hazır mısın?
Yo.
Arkadaşlar en yeni sürümde biz amca trollüyoruz.
Ben dünden hazırım, dünden.
<laughs> İşte böyle kalmış. Arkadaşlar yeni sürümün bakın efektleri falan her şeyi çok daha iyi. Parlama olarak.
Yeni Wilson eski Wilson'dan daha güzel.
Ne oldu? Tabii amca. Arkadaşlar her şey daha güzel yani.
O da tabii diyor. Her Wilson güzel değil mi?
Ya. Hiçbir insan da güzel değil.
Küstüm sana.
<laughs> Şaka yaptım sence.
Sen git Granny'i sev.
Bayramda sana geldiğimde 450 kişi izledi ha.
Oo, o 450 kişiye 450 para verdim.
Son en iyi izlenen video sondu. Hadi. Arkadaşlar götümüzden tutacak sandım ya. Sence.
Yakalarım ben. Ben Aslan Wilson, Kral Wilson.
Milyon.
Wilson nedir be?
Bakın arkadaşlar şu şeyin kenarında farkındaysanız bir şeyler yok. Bir de basınca direkt alıyor.
Wilson senin amcan.
Basılı tutunca değil. Eskisinde basılı tutunca alıyordu. Telefon için söylüyorum bu arada. Tablet sen söyleyemedim.
Bilgisayar.
Bilgisayar için değil arkadaşlar. Direkt küt diye girdik. Burada bakın eski sürümde alta doğru anahtar çekiyordu. Burada direkt çekiliyor. Farklarını söyleyeyim size. <clears throat> Bir de ACT3'te ben oynadım. Yerleri değişik. Parayla aldım bunu. Bir amca senin için 125 lira verdim.
Ulan aferin.
Aynen. O yüzden bana saygılı olmalısın.
Sen bana saygılı ol.
Yoksa arkadaşlar senin yeni sürümünü göremezlerdi.
Görürler onlar. Giderler başkalarından izlerler. Sen arkadaşlara iyi emek ver. Arkadaşlar gerçekten de videolarına emek veriyor. Siz de hakkını verin.
Arkadaşlar çok emek veriyoruz videolara. 2 günde bir video çekmeye çalışıyoruz sizin için. İnşallah maymuncuk oraya düşmedi bu arada.
Eskiden günde çekiyorlardı da siz kıymetini bilmiyordunuz. Siz de biraz kıymetini bilin.
Aynen arkadaşlar. Biraz izleseniz iyi olacak.
Biraz değil, hele Wilson'un videolarını çok izleyin. Granny'yi izlemeseniz de olur.
Senin Granny derdin ne?
Granny'nin ben ne derdi ne?
Bakın arkadaşlar Granny mi daha izlenecek? Hello Neighbor mu Dark Riddle mı? Yarışta tutuldular bizim yiğitler.
Hayır, arkadaşlar izlemeyin. Beni izleyin.
Arkadaşlar bakalım hangisi daha çok izlenecek. Hepsi de çok iddialı bence. Granny çok üzülmüştü ama o günü hatırlıyorum arkadaşlar. Kimse beni izlemez demişti. Kimse de izlemedi. Arkadaşlar 5 kişi zor izledi. O 5 kişiye çok teşekkür ederim bu arada.
Beni izleyin.
Sen ben bu kırmızı anahtarı aldım.
Beni seviyorlar.
Bodrum'a kaçıyorum.
Arkadaşlar beni izlerlerse kaçabilirsin.
Arkadaşlar yarışa tutuldular. Bakalım kim kazanacak.
Tabii ki de ben. Hele Dark Riddle'ı hiç izlemeyin.
Onu siz belirleyeceksiniz. Dark Riddle seni hiç izlemeyin.
Dark Riddle'ı gideceğim videodan sonra ağzını burnunu kıracağım.
Arkadaşlar Wilson amca Bodrum'a geldi. Wilson sen Bodrum'da mısın şu an?
Yo. Evet. Çamaşır makinesinin içinde dönüyorum.
E ben demin oradan geldim. Peşimde misin? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Wilson amca peşimizde. ACT2 yakında geliyor arkadaşlar. İnşallah bu da bayağı izlenir. Bakalım kim kazanacak?
Ben. Granny izlemezler. Ama birden üzüldüm.
Niye?
Yazık kadına. Çok üzülmüş.
Aynen ya arkadaşlar. Wilson amca da çok izliyor ama. Ama yine Wilson amcayı çok izliyorsunuz. Granny'yi de çok izliyorlar ama. Ama Wilson amca ile Granny, Dark Riddle da genel rekorlarda. Ama şu an Dark Riddle seni geçmiş Wilson amca. Aralarınızda en çoğu...
Yo.
Ay...
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Dur bir. Tam Wilson amca dur. Rodingo hepinizi geçti.
Rodingo'ya tükürem.
Şöyle kastı oyun. Kastı şu an. Rodingo hepinizi geçti. Wilson amca var ya o kerata. Arkadaşlar oyun açıldı. Wilson amca yok. İlk Rodingo, sonra Granny, sonra Dark Riddle, sonra Wilson amca.
Ne? Ben hasta mıyım?
Arkadaşlar aralarında en son.
Küstüm size.
Arkadaşlar size küstü bakın. Hemen Wilson amcaya 31.000 yapın. Rodingo 30.000, Wilson amca da 31.000 olsun. Ya da 40.000 olsun. Değil mi Wilson amca?
Küstüm ben arkadaşlara. Onlar gitsinler. Granny, Dark Riddle'ı izlesinler. Rod'u izlesinler. Beni kimse sevmiyor.
O ışıklar ne ya? Arkadaşlar o ışıklar ne? Wilson amcanın evinden gelen garip ışıklar. Lan mummuş onlar. Ben de sandım birinin gözleri. <laughs> Oralara niye gidemiyor Wilson amca? Hackerte.
Arkadaşlar beni izleseydi söylerdim.
Arkadaşlar söylemiyor. Peşimde peşimde peşime bindi. Sen kovalan beni.
Arkadaşlar beni izlemediler. Artık eski bir son yok.
Arkadaşlar vallahi ağzım burnum kıracak.
Hepsi senin yüzünden.
Çabuk like atıp abone olun.
Gel buraya.
Arkadaşlar.
İşim bitti.
Arkadaşlar paket etti bizi. Sakladı. Bakın arkadaşlar paralı sürümümüz açıldı. Geldik. Lütfen like at, abone ol. Seni çok seviyorum. Buradan da kaçacağız. Ama bu videoda değil tabii ki de. Aslında bu videoda buradan kaçardım da şu an hiç kaçasım yok. Hadi arkadaşlar like atın, abone olun. Mutluluklar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.